Bugünkü pratiğe başlamadan önce kendim için yumuşacık bir alan hazırladım. Odamı biraz loş hale getirdim. Işığı kısıp içeri hafif bir huzur kattım. Şimdi ise ortamı arındırmak ve yumuşatmak için tütsümü yakıyorum. Ayaklarımın sıcak kalması için çoraplarımı giydim. Çünkü regl dönemindeyim ve bedenim bugünlerde daha fazla şefkat ihtiyacı oluyor. Regl dönemindeki ağrılara iyi gelecek, rahatlatıcı bir egzersiz rutini hazırladım. Bu pratik özellikle bel ve karın bölgesindeki gerginliği hafifletmeye yardımcı olacak. Hareketler boyunca yumuşak, derin nefes almayı unutma. Eğer elinde varsa silindir bir yoga minderi kullanabilirsin. Yoksa hiç sorun değil. Yumuşak bir havlu, yastık ya da battaniye seni desteklemek için yeterli olur. Bedenini dinle, sana iyi gelen pozlarda kalmaya özen göster. Bedenini yavaşça bırak. Başından ayak tabanına kadar tüm bedenini hisset. Nefesin merkezde, yani karnında olsun. Bu ritmi burnundan alıp verdiğin nefeslerle destekle. Burundan derin bir nefes al ve nefes ver. Omurganı rahatlatmak için minderine doğru iyice uzan. Arka bacaklarında, belinde, kalça arkasında derin bir esneme hissedebilirsin. Minderini karnına doğru getir. Minderin desteğiyle öne doğru katlan. Burada birkaç nefes kalıyoruz. Karnının yumuşadığını ve gevşediğini fark et. Şimdi yavaşça gövdeyi sağa sola çevirerek hafif rotasyonlar ekle. Bu hareket bedeni biraz daha esnetmeye yardımcı olur. Nefesin akışta kalsın. Boynun, omuz kuşağın rahatlasın. Yavaşça omurların açıldığını hisset. Belin rahatladığını ve iyice kapan, arka bacağın uzadığını hisset. Şimdi yavaşça yüksel ve oturma kemiklerinin üzerine gel. Rahat bir pozisyon bulduğunda minderin önüne biraz ileri kalacak şekilde yerleştir. Sol dizini bük. Diğer bacağını ileri doğru düz bir şekilde uzat. Eğer kendini rahat hissediyorsan ellerini minderine doğru uzan. Alt beden kaslarını derin bir esneme hissedebilirsin. Bel omurlarının tek tek açıldığını hisset. Bedenin gevşesin, nefesin yumuşasın. Şimdi aynı akışı diğer bacağımız için uygulayalım. Her iki taraf farklı hissedilebilir. Eğer bir bacağın arkasında daha fazla gerginlik hissediyorsan o tarafta biraz daha uzun kalabilirsin. Ellerin uzasın, avuç içi tavanı göstersin. Bel omurların, karnın rahatlasın. Hatta sırtında bir gevşeme hissi bile hissedebilirsin. Oturma kemiklerin üzerinde iyice derinleş ve nefesinle birlikte uza. Bu kez minderimizi dizlerimizin altına alıyoruz. Derin bir rahatlama özellikle bel omurlarında hissedecek. Burundan derin bir nefes al ve nefes verirken ayaklarına doğru yavaşça uzan. Karnını ön bacakların üzerine yakınlaştır. Nefes ver ve nefes.